Selamun Aleyküm. YouTube kanalıma, Mukadder'in Mutfağı kanalına hoş geldiniz. Allah'ın huzuru, bereketi, sağlığı, sıhhati hepimizin üzerinde olsun inşallah. Bugün güzel bir tarifim var. Hem pratik hem güzel, harika bir pasta tarifim var. Denemenizi mutlaka tavsiye ediyorum. Haydi bu güzel tarifime başlıyorum. Tekrar hoş geldiniz. Hemen tarifime başlıyorum. 6 su bardağı sütü tencereye aldım. Üzerine bir bardak buğday nişastası ekledim. Yarım bardak toz şeker ekledim. 2 paket şekerli vanilin ekledim. İyice karıştırıyorum. Pürüzsüz hale gelene kadar karıştırdım. Üzerine 2 yemek kaşığı kakao ilave ediyorum. Yine güzelce karıştırıyorum. Ocağa aldım. Orta ateşte pişiriyorum. Kıvam alana kadar pişireceğim. Kaynadıktan sonra altını kısacağım. Karıştırmayı hiç bırakmıyorum. Altı yoksa tutar. Topak topak olur. Sürekli karıştırıyorum kaynayana kadar. Evet, kaynadı. Bakın, pürüzsüz bir kıvam elde ettim. Kaynadıktan sonra bir tatlı kaşığı paket yağ ilave ediyorum. Altını tam kıstım. Paket yağ eriyene kadar karıştırıyorum. Çiğ kokusu çıksın. Yaklaşık bir dakika daha bu şekilde karıştırıyorum. Ondan sonra altını kapatıyorum ocağın. Evet, ocağımı kapattım. <clears throat> Şöyle güzel kıvam bu şekilde olacak. Hemen kenara alıyorum. 4 paket petibör bisküvim var. Açtım, bu şekilde hazırladım. Ara sıra kremimi de karıştırıyorum. Üstleri kabuk tutmasın diye. Normal bir tepsi aldım. Altına yağlı kağıdı serdim. Şimdi bu petibör bisküvileri bu şekilde diziyorum. Şu şekilde. Tam böyle kenara gelmeyecek şekilde bu şekilde. Hiç ne süt ne suya gerek yok. Ara ara sosunu da karıştırıyorum. Bu şekilde diziyorum.
Şöyle dizdim. Şimdi bunun ortalamasını yapıyorum. 1, 2, 3. Bu taraftan 1, 2, 3. Bu taraftan tam ortalamasına bu şekilde E harfi yapıyorum. Bu şekilde düzeltip hazırladım. Evet. Şöyle göstereyim sizlere. Tam görünsün. Şimdi hazırladığım kremadan kaşık kaşık alıp üzerine dökeceğim. Sıcak sıcak hemen üzerine dökelim. Bu şekilde. Üzerine döküp düzeltelim. Şöyle bir spatula yardımıyla bu şekilde düzeltelim. Her tarafına gelsin krema. Evet, üzerine tekrar bisküvileri koyuyorum. Bu şekilde. Ara ara kremayı da karıştırmayı unutmayalım. Kabuk tutmasın. Hepsini bu şekilde hazırlayacağım.
Evet, hepsini bitirdim. Toplamda 5 kat oldu. 5 sıra oldu. Tam geldi bisküvilerde şöyle birkaç tane kaldı. Kreması da iyi geldi. Şimdi kenara alıyorum. Soğuması için balkona bırakıyorum veya dolaba. Dolaba bırakmanızı tavsiye etmiyorum. Sıcak dolaba almayın diyorlar. Onun için ben kış vakti zaten soğuması için balkona aldım. Şimdi derin bir kaba 1,5 bardak su bardağı soğuk süt aldım. Üzerine de bir paket pasta kreması döküyorum. Önce düşük devirde, daha sonra yüksek devirde kıvam alana kadar karıştırıyorum. Karıştırıyorum. Evet, pasta kreması bakın kıvamını aldı. Pastamı da balkondan getirdim. Şimdi üzerine bırakacağım. Evet, şimdi kaşık kaşık pasta kreması alıp üzerine bırakıyorum bu şekilde. Kaşık kaşık alıp üzerine bırakıyorum. Ondan sonra düzeltiyorum. Böyle aralarına bıraktım. Şimdi de böyle düzeltiyorum. Bu şekilde düzeltiyorum. Pasta kesinlikle soğuması gerekiyor. Yoksa üzerine koyduğunuz gibi hemen erimeye başlar. Bu şekilde düzeltiyorum. Hazırladığımız pasta kremasını hepsini üzerine döküp düzelteceğim. Evet, bütün pasta kremasının üzerine düzeltip koydum, düzelttim bu şekilde. Şimdi üzerine çikolata sos koyacağım. Arzuya göre siz isterseniz koyarsınız, istemezseniz koymazsınız. Bu şekilde üzerine çikolata sos koyacağım. Bu şekilde hazırlayacağım. Evet, üzerine böyle çikolata sosla süsledim bu şekilde. Şimdi üzerine biraz pasta süsü döküyorum. Arzuya göre siz isterseniz dökersiniz, istemezseniz dökmezsiniz. Evet, işte pastam hazır. Hem lezzetli hem pratik bir pasta. Siz istediğiniz gibi başka isimler de yazabilirsiniz. Eğer tarifi beğendiyseniz sevdiklerinizle, arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Hala abone değilseniz abone olup bildirim zilleri açarsanız güzel tariflerimden haberdar olursunuz. Güzel yorumlarınızı da bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, dostça kalın.